Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anneler Günü hediyelerimizi tanıtacağız.
Evet, buradan annemizin biz doğum günümüzü kutlamıştık önceden ama tekrar buradan annemizin doğum gününü kutluyoruz. Ve e, doğum günü diyorum, kafam karıştı.
Doğum günü mü?
Anneler gününü kutluyoruz. Buradan da bütün anneleriniz, yani sizin annelerinizin e, anneler günü kutlu olsun. Bütün dünyadaki annelerin anneler günü kutlu olsun. O zaman başlayalım. Şimdi ilk başta bu yıldaki bu yıldaki baş, olanları başlayalım.
O zaman tamam.
Bence çubuktan başlayalım. Hadi.
Ha, ben sana bunlardan ama.
Bundan da başlayalım.
Arkadaşlar kameraya sığdı şu an, inanamıyorum.
Hadi sen anlat, sen yap.
Arkadaşlar şimdi nasıl yaptım diye sorarsanız anlatayım mı?
Anlat, anlat. Ama göstererek anlat.
Tamam. Arkadaşlar böyle kalpler, yani şöyle mesela kağıdı öyle yaptım, üstüne yaptım.
Sen anlat, ben göstereyim.
Öyle sonra kestim, kalem çizdim, sonra kestim. Sonra olmayanları da aynen böyle boyadım, yaptım. İşte sonra kendi kalemlerimle boyadım, yapıştırdım. Sonra hediye süs, yani bir arkadaşınıza hediye gönderirseniz bu süsleri kullandım mesela. Sonra küçük küçük.
Hmm, hediye süsü.
Arkadaşlar ben burayı hani böyle oklar olur ya, atarsınız birinin kafasına, ona benziyor.
Kafasına.
<laughs> Atıyor bakayım. <laughs>
Hadi hadi.
İşte, işte ona benzettim ben.
Peki sen bunu kimin kafasına atacaksın?
<laughs> Kim bilir, annenin kafasına atacağım.
Anneler gününde.
<laughs> Arkadaşlar bu biraz benim sayılır. Anneler Günü hediyesi fazla değil. Şöyle koyalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi sende sıra.
Şimdi ben anlatayım. Bu da arkadaşlar benim hediyem. Yarım kalp ama aslında içi çok daha değişik. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı anlatayım. İlk önce kalple kestim normal beyaz karton, beyaz kartonla.
Benim kalplerim gibi.
Ondan sonra onu sulu boyayla boyadım. Ondan sonra üstüne de beyaz bir karton, kartondan yapıştırdım. Ondan sonra anneler günü, anneler günün kutlu olsun yazdım. Ondan sonra da üç boyutlu çiçek yaptım. Biraz uğraştım bunun için. Kolaydı ama ben zor uğraştım. Ondan sonra da böyle çiçek yaptım. Sen nasıl buldun?
Güzel buldum. Yani tam iyi gayet. Ama yani ben senin buraları falan yazacağını hiç bilmiyordum.
Aslında onu ben de ilk başta ta yani ben de ilk başta onu yapmayacaktım ama sonra aklıma geldi.
Biraz açık geldi bana. Biraz kapalı geldi.
Şimdi de evet.
Şurası sıçramış. Sıçramış.
Şimdi de çok güzel çiçeklerimiz var. Küçük, orta, büyük fark etmiyor.
Önce ben, önce ben, dur, dur.
Seninkiyle başlayalım. Al bakalım.
Önce bunu göstersen.
Aa, tamam, doğru. Unutmuşum.
Arkadaşlar Anneme yaptım takvimi. Siz böyle bakın. Çünkü uzaktan şey sayılar gözükmüyor. Arkadaşlar burası biraz kötü olabilir. Böyle birbirine gelecekti maskası.
Bence güzel olmuş. Bir birinci sınıfa göre gayet güzel yapmışsın bunu Pınar.
Yani biraz yanlışlarım olabilir ama sayılarda ama. Ama arkadaşlar arkada, arkası da biraz kahverengi karışmış. Ne oldu anlamadım ki.
Çok güzel. Yok ben ben çok beğendim. Ben çok beğendim bunu.
Şuraları falan baksana.
Aslında Pınar burada iki tane kalbi birleştirmeye çalışmış benim bildiğim kadarıyla ama.
Yok şey, ben çiçek yapmaya çalıştım.
Ha.
Ama olmadığı için arkadaşlar ben ben dur ben burayı hani insanlar sever ya Mickey Mouse ya da Minnie Mouse'un kafalarına bir tane taş olur ya, ya da kulakları işte.
Bence kelebek gibi gözüküyor. Mickey Mouse'u yok, Minnie Mouse da var.
Minnie Mouse'da işte olur. Hmm, böyle ya toka işte ona benzettim. Benim çantada da böyle bir şey var ama tabii ki kırmızı ve beyaz benekli olur normalde.
Tamam. Şimdi çiçeklere geçelim o zaman.
Geçelim.
İlk sen çiçeğini al anlat.
Çünkü benimki küçük ya. Arkadaşlar bu benim kindergarten'dan yaptığım çiçeğim.
Ana sınıfından yani.
Aynen. Anaokula gittiğim için yani ki yani ana sınıfa gittiğim için ama artık birinci sınıftayım.
Eskiden ama artık birinci sınıfa gidiyor.
İşte orada yaptım ama bunu anneler günü hediyesi olduğuna emin misin? Ben bilmiyorum.
Anneler günü hediyesi. Çünkü
Hatırlamıyorum çünkü arkadaşlar uzun bayağı bir zaman geçti yani.
yok, anneler günü ben iyi hatırlıyorum. O zaman ben de şimdi ilk göstereyim.
Kırmızı yuvarlakları.
Evet. Ben de o zaman size çiçeğimi göstereyim.
Yuvarlaklar. Arkasından da belli oluyor.
Ama benim iki tane çiçeğim var. Biri büyük, biri de kocaman. Yani biri bundan küçük.
Bence küçükten başlayalım.
Böyle başlayalım zaten. Biri bundan küçük, diğeri bundan ko daha çok daha büyük. Küçüğünden başlayacağım. Çünkü çok güzel oldu. Arkadaşlar ben bunu okulda yaptım. Ee, şimdi arkadaşlar ben ilk önce
Bir şey diyebilir miyim? Şey, sanki bunlarınkiler biraz aynı boyda. Şuralar, kafalar <laughs> falan.
kafaları. Ben şimdi bunu e, çiçek kestim mavi kartondan. Beyaz kartondan da kestim. Ama kalıptı bu yani. Ben kendim kesmedim.
Şöyle.
Ay.
Ay, özür dilerim.
Sorun değil. Ondan sonra pastel boya böyle sürttüm sürttüm pastel boyayı. Çok güzel renk ortaya çıktı.
Gerçekten ben bile güzel buldum. Ha, merak ettim. Herkes Almanca mı yazmıştı? Çünkü burada benim annem yazıyor da Türkçe.
Tabii ki herkes Almanca yazmıştı bunlar. Çünkü evet ben Türkçe yazdım.
Sen mi Türkçe yazdın?
Öğretmenden rica ettim. Dedim ki öğretmenim eğer ben şimdi bunu Almanca yazarsam annem için pek bir, pek bir ifade etmez diye.
Yalnız İ yerine I olabilirdi.
Yok benim. Neyse. Doğru yazdım.
Devam.
<laughs> Benim arkadaşlar burada neden benim annem yazıyor diye sorarsanız arkadaşlar yok yani tabii ki de anneler günü içinde ama ben bunun yapraklarını falan kesmedim.
Anneler günü biliyorsunuz.
Çünkü e, yapıştırmadım. Aa, kesmedim diyorum ya, yapıştırmadım. Çünkü şöyle okuyor insan. Benim annem, ondan sonra kağıdı açıyorsunuz. Melektir. Yok melektir mi yazıyor? Kameradan okudum da. Bir melek. Benim annem bir melek.
Dizilerdeki gibi benim annem bir melek.
Burada ne yazmışım?
Var öyle.
Benim annem dünyanın en güzeli.
Ben diyorum. Pardon.
Burada daha bir sürü şey yazıyor. Benim annem işte yardımsever.
Ben kestiğim için özür dilerim.
Çok güzel. Annemi resmen övmüşüm.
Allah lafını kestiğim için özür dilerim.
Şimdi de kocaman çiçeğimize geçelim. Aramıza koyalım biz onu. Çünkü benim üstüme durarsak ben gözükmeyeceğim. Ay. Bu galiba ay çiçeği. Ay çiçeği olması gerek de.
Ama ayçiçeğinin ortasında kırmızı bir şey mi var?
Aa,
Ben de şu yeşilliğini göstereyim. Arkadaşlar valizde durduğu için tabii ki de biraz yamulmuş.
biraz buruştu ya. Ama olsun, bence yine de çok
Arkadaşlar siz sanmayın sadece bunu. Daha valizimde bir sürü kindergarten dosyam bile var ya. İnanabiliyorsunuz.
çok güzel bir çiçek. Ben aslında burada arkadaşlar ben bunu sınıfımda yaptım. Bu çiçeği ise ben bizim ya bir yani ben üç dört ben üç dört A'da ben üç dört B'deyim. Bunu da üç dört A'nın öğretmeniyle yapmıştım. O yüzden orada ama Türkçe yazmama izin verdi. Benim sınıf öğretmenim Türkçe yazmama izin vermedi. Burada da orada çok güzel bir şiir vardı. Ben de kendim şiir yazardım. Anneme böyle güzel sözler söylerdim ama öğretmenim Almanca yazmamı söyledi. O yüzden Almanca yazmak zorunda kaldım.
Arkadaşlar bir şey yapabilir miyim? Ben bir ayçiçeğiyim. <laughs> Gözükmüyor.
Çok güzel yaptım bence bunu. Bu üstünde de arkadaşlar böyle ev hanımın görevleri falan yazıyor arkadaşlar.
Ayçiçeği yaprağının altında kaldı.
Mesela e, bu tişi, e, tiş diyorum. Masayı toplamak, çöpleri dışarı çıkartmak, evleri toplamak, evi toplamak, evleri niye diyorsam bugün çok ev kelimeleri karıştırıyorum.
Almanca söyledi arkadaşlar masaya. Lafını dedim.
Evi süpürmek, masaj yapmak. Evet, çok güzel bir çiçek. Aslında çok çok kişi bunu görevler için kullanıyor. Çoğu anne daha doğrusu. Ama annem bunu öyle kullanmıyor. Çünkü hangi yaprakta ne yazdığını tam olarak bilmiyor.
Bir şey diyeceğim. Ortasında ne yazıyor? Benim yazım bir farklı da okuyamıyorum.
Arkadaşlar burada Almanca bir anne şiiri yazıyor. Ben, ben de rica etmiştim dediğim gibi ama çok uzun Pınar yani.
Bir okur musun bana?
Alle Mütter auf der Welt ist keiner, die mir so gefällt. Çok güzel bir şiir yani.
Hiç şiire benzemiyor.
Sonra sana okurum. Çünkü biraz uzun.
Türkçe oku ama.
Zamanımız az. Evet ama çok güzel.
Abla bunu çeker misin? Çünkü ben gözükmüyorum fazla.
Ama bakarsan ben de gözükmüyorum. Bir dakika şunu yere oturalım. Bir dakika.
Azıcık oturalım.
Heh, oturdu. Evet ama bitirdik yani. O zaman yerine koyabiliriz.
Yani. Şimdi benden devam edebiliriz.
Hadi.
Arkadaşlar.
Çubuğumu göstermiş miydim?
Gösterdik gösterdik. Ne, neye gösterdiğimizi karıştırdı.
Karış. Arkadaşlar şimdi
Şunu gösterelim. Sen zarfı göster, ben içindekini gösteririm.
benim şöyle bir şey. İçindeki kağıdı alalım. Paketi koyalım.
Bu zarfı biz tek başımıza yapmıştık. Çünkü anneler gününü e, pazar günü olduğundan
Gerektiği kadar annemizden saklamaya çalıştık. Arkadaşlar ben böyle göz, ağız yaptım. Sonra şunlar çok açık renk olmuştu.
o zamanlar o zamanlar galiba biz biraz fazla beceriksizmişsiniz.
Ben onları koyu yaptım.
Çünkü arkadaşlar bir buna bakın. Bu galiba iki yıl önce yaptığımız, bir de buna bakın. Yani aradaki farkı görüyor musunuz? Ne kadar becerikli, ne kadar beceriksiz gibi gözüküyor. Pınar ikinde şu an takvimini gösterdim ama biraz uzun. Ama yani biz bunu Pınar'la beraber düşünmüştük. O yüzden yani gittikçe daha da beynimiz çalışmaya başlıyor. Bir buna bakın, bir buna çünkü yani.
<laughs> Yapıyorum arkadaşlar.
Evet, böyle çok güzel kalp. Çok güzel değil aslında.
Yalnız masamız çok kötü, yani sehpamız küçük. Yani bunlara göre küçük.
Sen bunu zarfın içine koy. Ben de e, üç yıl önce yaptığım bir tane hediyemi göstereyim.
Bence bunu e, şey bence diyorum ki ben bu kalbi de içine koyalım. Hı? Sen kaybolma.
Yok yok. O işi sonra yaparız, paketleme işini. Evet arkadaşlar, benim burada çok güzel bir tane hediyem var annem için. Ama annem bunu fazla kullanmıyor.
Arkadaşlar
Eskiden kullanmıyordu. Artık kullanmaya başladı. Arkadaşlar böyle bir şey. Bunun altına e, ister alışveriş listesi olsun, ister bir diş doktorundaki randevunuz olsun yazabiliyorsunuz.
yamuldu. Doktor.
Hep gördüğünüz, yani hep baktığınız bir yere asarsanız da çok daha kolay olur. Arkasında böyle. Ee, aslında burada bir tane kalem asılıydı. Her hep, hep yazabilmemiz için ama o nereye gitti bilmiyorum. Burada mesela şimdiden Pınar'ın astım doktorunun ve göz doktorunun e, tarihlerini ve saatlerini gösteriyor.
Bu arada arkadaşlar iki yıl dedik de yani fark ettiyseniz bu kadar değil.
üç.
Üç mü? Fark ettiyseniz bu kadar değil çünkü biz yırttık çünkü bitti, bitmişti.
Evet, Pınar'ın çok randevusu oluyor doktorda.
Arkadaşlar astım doktoru dedik de benim Türkiye'deki astım doktorumda park vardı. Çok güzeldi.
Hatırladığına sevindim gerçekten çünkü o zamanlar çok küçüktüm. Neyse.
Ama bayağı büyüktü yani.
Neyse. Anneler Günü hediyelerimizin, yani bu son üç yıldaki Anneler Günü hediyelerimizin tanıtımının sonuna geldik. Tekrardan bütün annelerin doğum, e, anneler niye doğum günü diyorum. Annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Buradan tekrar anneler...
Az kalsın ben de diyecektim.
Ha?
Az kalsın ben de diyecektim senden, senden sonra.
Kalp kalbe karşıymış. E, um, tekrar yine annem, anneler gününü kutluyorum.
Ama senden sonra tabii ki.
Ve
Ben daha büyük gözüküyorum. Hala.
senin bir şey diyecek, diyecek bir şeyin var mı?
Yok ama arkadaşlar Mayıs'tayız ve birkaç gün sonra ya birkaç gün sonra ablamın doğum günü olacak yirmi Mayıs'ta. Bu arada arkadaşlar virüs yüzünden gitmiyoruz. O yüzden Ramazan'dan sonra ya da Mayıs'tan sonra bilmiyorum, annem bir şey demişti ama şimdilik ben bir sürü, gerçekten bir sürü kağıt yaptım ablama. Böyle kartondan hediyeler. Aha, bir oyun daha buldum. Bir oyun buldum sana. Sen de biliyorsun ama.
Neyse. Şimdi
Sonra da hediye alırız. Ben melek almayı düşünüyordum. Ama melek almayacağım, ablam istemiyor.
benim doğum günüm tam üç yıldır Ramazan denk geliyor. Bu biraz benim sinirimi bozmaya başladı artık. Ama bu sonuncu yıl. Bundan sonraki doğum günü de Ramazan olmayacak. Çok şükür.
Neden?
Ee, Ramazan her her on bir geri, her on bir gün, her bir yılda on bir gün geriye gidiyor ya.
Geriye mi gidiyor?
Bilmiyor muydun? Bak bunu da öğrenmiş oldu. Videolar çok faydalı. Bizim videolarımız çok faydalı.
Nasıl yani?
Pınar işte bir yılda e, mesela yani şu anda biz ne zaman başladığımızı bilmiyorum ama yani on bir gün geriye gidiyor. Mesela Şubat'taysa Şubat, yani mesela bir Şubat'ta başladıysak biz o zaman yani geriye gidiyor. on bir gün geriye gidiyor.
Nasıl?
Nasıl nasıl?
Yani on bir gün geriye gittiği için başka bir ayda mı oluyor?
Evet.
Ha. Yani bundan sonraki ayda Mayıs'ta olmayacak.
Acaba bunu arkadaşlarımız biliyor muydu? Ama bence hepiniz biliyorsunuzdur. Pınar pek ilgilenmiyor.
Yorumlar açılsın. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ne diyelim? Görüşürüz.
Görüşürüz.